Bu millete korkutmazsan bu milletten iş beklenir mi ya? Adama desen ki bak, iman etmezsen, namaz kılmazsan, oruç tutmazsan ne olacaksın? Ne olacaksın? Cenneti kaybedeceksin. Adam şimdi düşünecek, ya cennete gitmek iyi ama gitmesem ne olur ya? Bu namaz 5 vakit devamlı bu. Baş olmuyor ya. Her sabah bu ya. Uykudan kalk. Zekat. 40 milyarda 1 milyar. 40 milyonda 1 milyonu demiyorum. O biraz kolay geliyor da 40 milyarda 1 milyar zor geliyor. Zengine zor geliyor. Hesap büyüyor vereceği. 40 milyarda 1 milyar. Her sene 1 milyar, 2 milyar zengin adam. Bunu nasıl verir? Ne olur vermezsen cennete giremem. Giremeyim ya. Canı istiyor, önüne gelenle düşsün kalksın, nefis ya. Adam diyor cennete iştahını sakla. Ama cennet ne zaman? Burada peşin şeyi kaçırıyoruz. Onun için cennete giremesem de ben bu nefsimin dediğini yapacağım. Bunu böyle der nefis. Ama adama diyorsun ki bana bak, cenneti kaçırmak iyi idare ettin ama cehenneme girme tehlikesi var. Şimdi burada adam bir düşünüyor. Bu mühim bir hesap. Korkutmanın tesiri burada. Adama desen ki şu işi yaparsan sana şu köşkü vereceğim. Adam da bakıyor ki o işte zor geliyor canına, nefsine hoş gelmiyor. Aman köşk, almayayım köşkü ya. Yapamam da o işi ben. Ama adama diyorum ki bana bak, bu işi yapmazsan fırına atacağım seni. Adam bir düşünüyor. Lan fırına yanma nasıl dayanılır ya? Bunu illa yapacaksın. Köşkü almasan olur ama yanarsan olmaz. Onun için bu milletten ya korkutmakla çıkar. Cenneti müjdele müjdele herifin işine gelmedi, canı istemese ne yapayım, o sevabı da kaçırayım der. O kadar da fazla sevap lazım, onu da yapmayı vereyim der. Ama yanacaksın dedim onu, nasıl yanacağım ya? Hatta bu millet Müslümanım dediği halde fırındaki ateşe inandığı gibi cehennemdeki ateşe inanmıyor. Evet, ekmek fırını da. Adama desem seni soyacağım ama böyle ekmeği nasıl ki böyle alırken bir sokup çekiyorlar şeyi. Ben seni bir sokup çekeceğim ya, bir tüylerine değer değmez işte, tüsüleneceksin. Tavuk tüsüler gibi böyle bir çekeceğiz. Bir sokacağız, bir çekeceğiz ya. Al da sana senetler, tabuları hep sana veriyoruz. Buyur. Hanginiz bir gireyim bir çekeyim, o ateş yanıyor öyle şey gibi. Ya buna inanıyorsunuz da dünyanın en güzel kızını koysalar yanınıza dokunamıyorsunuz. Paralara elinizi uzatamıyorsunuz. Ne deseler size, lan iyi canım ister ama bu girip çıkma işi var burada. Ya bu cehenneme inanıyoruz da ne halt ediyoruz ya? Ne halt ediyoruz?